Arkadaşlar, Otomatik Adam kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, protein kek yapacağız. Bu kek e, spor öncesi, spor sonrası yenilebilecek bir kek ve e, şey kilo aldırmayan bir kek arkadaşlar. Bunu gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz. Ben bu tarifte şeker kullanmayacağım. Şeker yerine e, pekmez kullanacağım. E, hadi tarife geçelim. iki adet yumurta. Evet. Bir su bardağı yoğurt. iki su bardağı yulaf. Hepsini boca ettik. Yulafa at yemi diyorlar. Ben bu konuda katılım sağlayamayacağım at yemi diyenlere. Sence at yemi mi yulaf?
Olabilir.
Nasıl ya? <laughs> Çocuğum bile at yemi olduğunu düşünüyor ama ben afiyetle yiyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi ne dedik? İki tane yumurta, iki bardak, iki su bardağı yulaf, bir paket vanilya. Vanilya açabilir miyiz? Açarız. Bir paket de vanilyayı döktükten sonra tatlandırıcı olarak bir miktar açabilirsek, kavanoz açmada özürlüyüz. Bir miktar pekmez. Çok değil. Bir tatlı kaşığı kadar. Ziyan etmeyelim. Tarçın tatlandıracaktır. Bir tatlı kadı, bir tatlı kaşığı kadar tarçın. Bunu da kenara aldık. Şimdi asıl şeye geldik. Asıl malzemeye geldik. Bunu tercih edip etmemek size bağlı. Ama spor yapanların genelde tercih ettikleri bir ürün protein tozu. Bazı çevrelerce çok eleştiriliyor. Bazı çevrelerce zararlı olmadığı söyleniyor. Ben kullanıyorum arkadaşlar. Ben e, bayağıdır, yıllardır kullanıyorum. Herhangi bir zararını görmedim. İki ölçekte protein tozu.
Bu çünkü sürekli yiyeceğiniz bir şey olmadığı için, hani her gün her gün yapıp yediğiniz bir şey olmadığı için arada bir böyle kaçamaklar yapabilirsiniz. Bunu karıştırıyoruz. Bu tarifin içine siz fıstık ezmesi de koyabilirsiniz. Yani şu anda evde ne varsa, evde ne varsa onu koyarsınız. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Evet. Şöyle bir kıvamda olacak. Bunun işlemi tamam arkadaşlar. Şimdi bunun için kullanacağınız kap, ister baton kap kullanırsınız. Bende şöyle kaplar var. Bu kapı kullanıyorum. Yağlı kağıdımızı kek kalıbının içine güzelce yerleştirelim. Evet. Tersime geldi ya. Kek kalıbının içine karışımı döküyoruz. Evet arkadaşlar. Bunun kabarmasını isterseniz e, kabartma tozu da koyabilirsiniz ama ben tercih etmiyorum. Çünkü bu şekilde daha böyle bisküvimsi bir kıvam oluyor. Piştikten sonra göreceğiz bakalım.
Mutfağa girmek insanı rahatlatıyor arkadaşlar. Yaşınız kaç olursa olsun mutfakta haşır neşir olun. Mutfak iyi bir terapi aracıdır. Evet arkadaşlar, kekimizi fırından çıkardık. Şu anda tadım testi yapacağız. Bakalım nasıl olmuş. Formu bu şekilde. Şöyle göstereyim. İç kısmı bu şekilde. Süngerimsi. Mükemmel bir lezzet. Otomatik Adam kanalına abone olup like atıp beğeni at, e, beğenmeyi unutmayalım. Hoşça kalın. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.